Boyun ağrısı fizik tedavi polikliniklerinde sık karşılaştığımız sorunlardan. Genç yaşlarda genellikle postür bozukluğu dediğimiz duruş bozuklukları karşımıza çıkıyor. Bunlar genelde masa başı çalışanlarda baş öne pozisyonu dediğimiz pozisyondan dolayı oluşuyor. Ya da iş yerlerinde öneleyerek çalışanlarda, itme çekme, ağır kaldırma gibi aktivite yapanlarda sık görüyoruz bu boyun ağrılarını. Diğer önemli sebep ise boyun fıtıkları. Boyun fıtığı dediğimiz durum boyun omurgası arasında yastıkçık görevi gören disklerin zamanla su içeriğini kaybetmesi sonrasında dışa doğru bombeleşmesiyle omuriliğe ya da omurilikten çıkan sinirlere bası yapması nedeniyle oluşuyor. Bu durumda fıtığın şiddetine göre semptomlar değişiyor. Sadece boyunda lokalize ağrıdan boyun kol ağrısı, boyun kolda yaygın uyuşma ya da elde kas gücü kaybı gibi durumlar oluşabiliyor. Ya da daha ileri versiyonlarda kas gücüne ilaveten denge bozukluğu da olabiliyor hastalarda. Boyun fıtığının tedavisinde %90 oranla konservatif tedavi dediğimiz cerrahi dışı tedaviler tercih edilir. Ve hastaların çoğunluğu bu şekilde tedavi edilir. Konservatif tedavi dediğimiz tedavilerin arasında genellikle ilaç tedavileri, fizik tedavi uygulamaları, egzersiz tedavileri ve lokal enjeksiyonlar yer alabilir.